Merhaba, hoş geldiniz. Bugün size katlanabilir bir telefon standı göstermek istiyorum. Ben bunu yakın zamanda Amazon'dan almıştım. Ugreen markasına ait şöyle de bir kutusu var. Tamamen katlanabilirliğiyle övülen bir cihaz. Öncelikle bir katlayalım hep beraber. Şöyle katlandığında bir görüntüsü oluyor. Hafif şurada çok az bir açıklık var ama hani tamamen katlanıyor gibi diye de düşünebiliriz. Plastikten yapmışlar. Sağlam bir yapısı var. Şu şekilde istediğiniz gibi 90 dereceden çevirebilirsiniz. Yüksekliğini de arttırabiliyorsunuz kısmen. Eğer hani katlanabilir seyahatlerde götürmek için bu tarz bir stand arıyorsanız bu ürüne bakabilirsiniz. Tek eksisi bence üzerine telefon koyarsanız, hele ki ağır bir telefonsa, işte iPhone'un Pro Max modelleri gibi, bazen sanki dokunurken şöyle hafif bir <laughs> gidip geliyor gibi geliyor bana. Ama hafif telefonlarda herhalde bu sıkıntı çok ortaya çıkmaz gibi. Ben genelde hani evde kendim stand olarak kullanmak için almıştım. Ama artısı ve eksisi bu şekildeydi.